Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuz ile başlıyoruz sektörel analizlerimize Koç Holding ile. Daha önce anlatmış olduğumuz hedef değerimize artık Koç Holding gelmeyi başardı. Sonunda 170 seviyesinden beri biliyorsunuz ki yükseliş bekliyoruz. Eski fiyatları olan 2024'ten bu yana aşmakta başarılı olamadığımız 188-198 fiyatlama aralığına doğru atak yapmalı. Piyasa toparlandığı anda Koç'un gideceği hedef fiyat bu olacak diye anlattık biliyorsunuz ki sonunda gelebildi. Bakın şurası 188 bandı. Buradan başlıyoruz aslında ilk başta, yani biz bu noktayı neden peki anlatıyoruz? Çünkü 2024'ten beri aşamadı. Şirket yani daha önce de yükselişler yaşandı ama 188-198'li fiyatların üstünde kapanışların istikrarlı gelemediğini gördük farkındaysanız. Yani her seferinde hareketler vardı. Koç'un tekniği daha önce de güçlendi, şirket daha önce de yükseldi, para girişi de yaşandı ama hep bu noktaya kadar. Devamı gelmedi. Bakın 188, 188 aynı şekilde, bakın aynı şekilde düşüş. Bir atak yaptı, çok güçlendi, hızlı hareketler söz konusuydu. 200'e kadar gitti. 198, 200 yaptı. Kıramadı, geri çekildi. 188'e tutunmayı denedi. Yok, çöktü, geri çekildi. Yıl böyle bitti. Yeni yıla başladık. Tekrar şirketimiz kalktı, yükseldi. 188'e, 192'ye, 192'ye kıramadı, geri çekildi. Ve 2025'in sonuna doğru da böyle gelerek yılı bitirdi. Yıl oldu 2026, sonunda anlatmış olduğumuz hedefe bir kez daha geldik. Yani klasik, yani özel bir şey yok aslında farkındaysanız. Yani bu özel değil. Koç Holding'in yapmış olduğu bu yükseliş yönlü eğilim klasik bir kanal hareketi. Yani Koç bunu daha önce de yaptı. Daha önce de bu hedeflere ulaştı. Daha önce de kıramadı. Daha önce de tekniği güçlüydü. Yine güçlü, yine gitti ama bundan sonrası önemliydi. Yani bu noktayı biz aşabilecek miyiz? Olayımız bu. O yüzden önümüzdeki Ocak ayının son 15 günü, Şubat'a doğru ilerliyoruz artık. Yeni yılın ilk ayının ilk 15 günü tamamladık bile aslında. Zaman geçiyor ve biz hedefe geldik. Bu kadar. Bunun dışını konuşmamız lazım. Yani özel olabilmesi için hareketler ben güzel değil demiyorum. Özel değil diyorum, fark var. Buradaki bölgenin üstüne attığını, bu bölgenin x2'ye çıktığını anlatmamız gerekiyor bilginize. Ne zaman ki bunların üstüne atacağız, o zaman değişim başlayacak. Şurası x1. Görüyor musunuz? Şurası x1 bandı. Şurası x2 bandı. Bunları aşıp geçeceğimizi ifade edeceğiz. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamanın evet üzerinde. RSI güzel, 50 referansının üzerinde. Evet şirketin bir tekniği var, trendi var. Piyasada şu anda iyi gidiyor. Koç'ta hedefimize gitti. Bekliyorduk buraya, tamam geldi de. Bundan sonrası önemli. Yani artık her şeyin bir anlam kazanması lazım. Çünkü bunlar burada da yaşandı ama anlam kazanamadı. Olay bu. Burada da yaşandı bunların aynısı ama anlam kazanamadı, unutmayın. Olay bu. Şimdi tekrar bir kez daha yaşanıyor, bir anlam kazanabilecek mi? Nasıl anlayacağız? 188'in altına inmeyen 198'li fiyatların üstünde kapatan kalan ya da 200'e yuvarlayabilirsiniz. Yani sürekli olarak aşamadığımız, bu gelip de geçemediğimiz yeri bu sefer geçebilecek miyiz tartışacağımız noktayı izleyeceğiz. Bakalım piyasa ne isteyecek? Hedefteyiz, haberiniz olsun. Kapıya dayandık, hedef derdeyiz. Bundan sonrası artık tamam mı devam mı sorusuna cevaplar arayacağız ama baktık gördük 198 aşılamıyor. 200'den üstüne atamıyoruz. Bir de üstüne piyasa satış geldi. 188'lerin altına doğru iniyoruz. Dersin ki hedefe gitti. Yine kırama demek ki biraz geri çekilecek. Zaman kaybettirebilir, değer kaybettirebilir diye tartışmaya başlarız bilginize. Sabancı Holding ile devam edelim. Şimdi Sabancı Holding şirketimiz tarafında düşen trend dirence doğru sonunda artık yükseliş gerçekleştirebildik. Çok geri kalıyoruz. Tabii ki baktığımız zaman daha geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz endekse göre performansımızda ne demiştik hatırlarsanız ki 78-73 fiyatlama aralığına inen Sabancı Holding buradan dönecek. Hedefleri var, artık bak bu noktaya kadar geldi. Bu fiyatlar cazip. Yani her şirketin düştüğü ve dönmesi gerektiğini ifade ettiğimiz ya da bir başka ifade alınması lazım, pozisyon açılması lazım diye anlatabileceğimiz yerler var. Sabancı Holding içinde bu rakam 73-78 fiyatlama aralığı malumunuz. Bugüne kadarki dönemde 2024 yılından beri çünkü 73-78 fiyatından hep Sabancı'nın döndüğünü, hep yukarı yönlü performans gösterdiğini anlatmıştık ve hep de böyle oldu. O yüzden sizlere bir kez daha Eylül-Ekim döneminde o yaşanan düşüş yönlü süreçlerde 78'lere inen bu Sabancı'nın 78-73 fiyatlama aralığına inen Sabancı'nın döneceğini, toparlayacağını, bunların birer fırsat fiyatı olduğunu ifade etmiştik. Ve bu fırsat fiyatları bize iki hedef ortaya çıkartacaktı. Birinci hedefimiz biliyorsunuz ki düşen trend direnci diye anlattığımız 93'lü fiyatlarda. Şurası 93, 95 fiyatlama aralığı olarak aktardığımız yerde ki geldi. Hedef 1 tamamdır. Bundan sonra hedef 1'i aşarsak ise biliyorsunuz ki hedef 2 olan 99 100'e, daha sonra ise 106 107'ye doğru bir eğilimi anlatmaya devam edeceğiz. 3 hedefin ilki geldi. Bakın 3 hedefin buradan döndük. Performansımızı yaptık ve ilk önce düşen trend direncine gittik. Bak şu anda Sabancı hedef değerdi. 1 geldi daha önce de kıramadı geri çekildi. 2 geldi geri çekildi. 3 vurdu geri çekildi. 4 vurdu şirket kıramadı geri çekildi. Ve 5 vurdu. Bakın 5. kez buradayız şu anda. Ve biz bu noktayı aşabilecek miyiz tartışıyoruz. 93'ün altında kalmayan 95'li fiyatların üstü kapatan kalan bir Sabancı görmeliyiz ki hedef 1 kırıldı diyebilelim. Hedefler kırılınca, yani hedefler aşılınca da bu sefer yeni hedefler ortaya çıkacak. Yeni hedeflerin ortaya çıkmasıyla da bu sefer hemen direkt olarak şirkette 99, 101, daha sonra da onun kırılmasıyla da 106, 108 fiyatlamasına doğru performansın önünü konuşmaya başlayacağız. Önünün açıldığını aktaracağız bilginize. 73-78 fiyattan beri dönüş beklediğimiz Sabancı ilk hedefe gelmiştir. Bakalım ilk hedefi aşabilecek mi? Şu ana kadar bu hedefi hiç aşamadı. Daha önce de geri çekildi buradan. Tekrar geldi düştü. Tekrar geldi düştü. Tekrar geldi düştü biliyorsunuz ki. Bugün ne kadar tam 5 kez denedi. 4 kez düştü. Ve şu an yine buradayız. 5. kez buradayız. Karar aşamasında Koç Holding'de hedef değerde. O da geldi kapıya dayandı. Sabancı Holding'de teknik ilk hedef değerinde bilginiz olsun. Bakalım düşen trend aşılabilecek mi izliyoruz. Baktın gördün 95 üstü kapanış yapılamıyor.
Baktığınız 93'lerin de altına doğru şirket inmeye başlıyor. Dersiniz ki tamam o halde şirket tarafında yine hedefler aşılamadı. 89.800'e doğru geri çekilmeler, 87'ye doğru biraz düzeltmeler beklemeye başlarız bilginize. Ve Alarko Holding ile devam edelim. Şimdi Alarko Holding'imiz tarafında ise daha önce aktarmış olduğumuz yayınlardaki ifadelerimiz şuydu. Hedeflere geldik. Bundan sonraki süreçte hedefleri aşabilecek miyiz? Yani bu süreçte Alarko ilk önce Koç'tan ve Sabancı'dan önce hedefe gelen bir şirket oldu biliyorsunuz ki. Ve burada bekledi. Hedefi aşamadı. Bu arada Koç'la Sabancı performansına devam etti ve sonunda hedeflerine geldiler. Böylelikle Koç, Sabancı, Alarko herkes hedef değerde olarak bir araya gelmiş oldular. Yani Alarko hızlı gitti. Herkesten önce gitti. Sonra diğerlerinin yine hedefe yaklaşmasını bekledi. Bu süreçte böyle bekleyerek zaman geçirdi. Şimdi Koç geldi. Şimdi ardından Sabancı geldi. Şimdi herkes hep beraber hedefteler. Bundan sonraki süreçte holding endeksi hedef değerleri aşabilecek mi diye takip edeceğimizi vurguluyor. Ve buradaki fiyatlama olan şurası 100. 106 fiyatlamasından başlıyoruz tabii ki. Yani aslında şu anda Alarko'nun tekniği güzel. Yani teknik banda bir zayıflığımız bizim yok. Şimdi öyle anlaşılmasın. Her şey gayet iyi. Hedefte olmak demek buraya kadar demek değil. Hedefte olmak demek karar dönemindeyiz demek. Yani bak 97'nin altına inmemeli. 107'li fiyatların üstünde kapanışlar gerçekleştirmeli. Olay bu. Buradaki bölgelerin üstünde kapanışlar yapabilecek miyiz? 97-107 fiyatlamasını takip ettiğimizde vurgulayacağız. 2024 yılından beri aşamıyoruz biliyorsunuz ki bu noktayı. Başladık yıla bir türlü ortasından Temmuz Ağustos geldi aşamadı. Geri çekildi 97-107 aşılamadı. Şirket düştü 85'lere. Tekrar performans yaptı, şirketimiz yükseldi. Tekrar yüzlü fiyatlara kıramadı. Geri çekildik, bir kez daha düştük başa. Yıl bitti. 2025 yılına girdik. Performans yaptık. Mart Nisan hareketi geldi. Önce 107'ye daha sonra 102'ye yok. Aşılamadı, düştük başa. Bir hareket daha yaptık, yok. Düştük başa. Böyle bir süreç. Yani sürekli aslında hep bir hareket vardı Alarko Holding'imizde ama her seferinde hareketler geri çekilmeyle karşı karşıya kaldı. Yalnızca trade odaklı ilerleyenler para kazandı. Bu süreç bitecek mi diye tartışıyoruz. Yani konu bu. Bu süreç bitecek mi? Al sat yapanlar değil de alıp bekleyenlerin artık kazanabileceği bir sürece girebilecek miyiz? Yani hareketler trende dönüşecek mi? Şu aşılamayan dirençler artık aşılabilecek mi? Konumuz bu sizlerle. İşte geldik, toparlayalım konuyu. Hedef değerdeyiz. Bu hedefi aşabilecek miyiz tartışıyoruz. Bir kez daha kapıdayız. Daha önce de geldik, geri çekildik. Daha önce de şirketimiz geldi, kıramadı, geri çekildi. Daha önce de şirketimiz geldi, hep bir türlü kıramadı, geri çekildi. Bu sefer bunu aşabilecek mi? Bu noktaya geldik. Bunları geçebilecek miyiz tartışmaya devam ediyoruz. Acaba bu sefer olacak mı? Olay bu. Bu sefer üst banda atabilecek miyiz? Tartıştığımız konu bu. Bunun için de 97'li fiyatların altına inmeyen, hep 107 üstünde kapatan kalan bir Alarko Holding'e ihtiyacımız olduğunu vurguluyoruz. Eğer bunu yaparsak dediğim gibi yani tahtanın önü açılacak. Ondan sonrası üstüne attık mı da yürüyecektir. Yani Koç da hedefte şu anda, Sabancı da hedefte. Bunları açtık mı 110, Bunları açtık mı 115, daha sonra 121, daha sonra 129. Bunları görebiliyoruz bilginize. Performansın devamını bekleyeceğiz. Bu Ocak ayının sonuna kadar bu kendini belli edecektir. Koç'ta çünkü hedefte, Sabancı'da. Bakalım hedefler aşılıyorsa baktık gördük. Hepsi birlikte yürüyecektir bilginize ama aynı şekilde herkes hedefte. Baktık gördük aşamıyorlar, satış yemeye başladılar, haberiniz olsun. Yani öyle bir dönemdeyiz. Tamam, beklenen hareketler geldi. 76'dan dönecekti, döndü. Bundan sonrasını izleyeceğiz. Durum bu şekilde. Ve Doğan Holding ile devam edelim. Şirketimiz tarafında yukarı yönlü yükseliş yönlü eğilimler devam etmekte. Sürekli olarak anlatıyoruz. Tahtanın tekniği pozitif bir trend dahilinde ilerliyor. Çok böyle mükemmel olağan dışı fiyatlar yaşanmıyor Doğan Holding'de yıllardan beri. Ama bir trend tabii ki var ama hani trend bir noktada düşüyoruz, bir noktaya kadar ilerliyoruz. Düşüşümüzün yaşandığı fiyat belli. Yükselişlerimizin yaşandığı fiyatlar belli diyoruz. Hani performans belli. Bakın görüyor musunuz? Üst bölge şirketimizin sürekli olarak yükseldiği ve aşmakta başarılı olamadığı yer olarak karşımıza çıkıyor. Her yıl gidiyoruz, performans yapıyoruz. 2023 hareketi, 2024 hareketi, 2025 hareketi gördüğünüz gibi her yıl performans yapıyoruz. Tam tersine her yıl alt desteğe iniyoruz. Destek 1, 2023 hareketi, 2024 hareketi, 2025 hareketi görüyor musunuz? Hep bunu yaptık. Her yılı biz böyle bitirdik. A noktası, B noktası, B noktası, A noktası, A noktası, B noktası, B noktası, A noktası. Hep böyle ilerledi Doğan Holding. O yüzden hep bunu anlattık. Tahtanın önü yönü açık. Yine Doğan Holding 2026'da performans yapacak, her yıl yaptığı gibi yine önü açık, bilginiz olsun diye ifade ettik. Ve hareket beklentisi içinde olduğumuzu aktardık. Bu hareket beklentisi içinde olduğumuzu değerlendirirken de şirketimizin ilk önce hedefinin 19, 19, 30 olacağını ki geldi beklentimize. Yani bunu birlikte sizlerle 17 TL'den beri anlatıyorum Doğan Holding'i. Tahta pozitif, bir sorun yok. 17 TL şu anda ve bu şirket piyasa bulunduğu anda ilk gidecek şirket. Teknik çünkü pozitif. 19, 19, 300 hedef 1 geldi. Şimdi 19, 19, 300'lerin önümüzdeki süreçlerde üstü kapanışlar geldiği olduğu tutunduğu müddetçe de performans devam edecek. 20 lira 30 kuruş, 20 lira 50 kuruş fiyatlamasına doğru şirketin bir performans gelecek. Hedef 2. 20.50'yi aştıktan sonraki süreçte ise şirketimizin 21 822'ye doğru rekor bile tazelemesini anlatabiliyor olacağımızı değerlendireceğiz bilginize. Performansın önü açık yani özellikle ama 19 19 300'lerin üst kapanışlar yapıp yapamayacağı çok önemli. Yani şurasının altına inmemeli. Bak 18.80 rakamlarının altına inmeyen, 18.90 rakamının altına inmeyen, 19.30'dan üst kapatan kalan bir Doğan Holding görmek. Çünkü holdinglerin hepsi demeyelim çoğu hedeflerde. Bu rakamların dediğim gibi altına inmememiz gerektiğini ifade edeceğiz. Çünkü hedefteyiz şu anda. Bak Doğan Holding hedefte şu anda, haberiniz olsun. Bu noktalar aşılabilecek mi? Üst bölgeye doğru bir atak yapabilecek miyiz takip edeceğiz. Şu bölgeye doğru özellikle bilginize. Anadolu Grubu Holding ile devam edelim. Şimdi şirketimiz tarafında düşen trend direnci artık sonunda aşılmaya başlandı. Yatay bölgenin üstünde hareketler gelmeye başladı. Bunlar önemli. 31-33 diyebiliyorsunuz ki anlatmıştık birlikte. 31'li fiyatların üstünde kapanışlar yapması lazım.
Bunların üstünde fiyatlasın çünkü biz 2 yıldan beri bunları aşamadık diye değerlendirmiştik. Sonunda bunların kırılmaya başladığını görmekteyiz. Şirketimiz sürekli olarak geldiği, aşamadığı bölgelerin üstünde bir performans gösteriyor farkındaysanız. O üstten gelen sürekli bizi baskılayan şu bant, bakın farkındaysanız sürekli olarak şirketin daraldığı, hep geri çekildiği o bant yukarı yönlü kırılmaya başlandı, görüyor musunuz? Bakın atak var yukarı yönlü. Bunlar çok önemli. Bunları daha önce anlatmıştık zaten. Bir değişim var. Çok iyi gidiyor şirket ama bir yatay bölgesi var. Son noktayı o koyacak diye ifade ettik. O noktada şurası diye yatay bölgede ifade ettik. Yani teknik güzel ama 2024'lü yıllardan bu yana da yükselip yükselip aşamadığımız bir yer var. O noktayı aşacak mıyız? Şu noktanın üstünde kapanışlar gerçekleştirebilecek miyiz? Tekrar eski banda geri giriş yapabilecek miyiz diye değerlendirmiştik hatırlarsanız ki şurası. Tam teknik fiyatı söylemek gerekirse 31.800 şuradaki fiyatlama, şurası da 30 lira 50 kuruş fiyatlaması. 31.50, 30.50 de diyebilirsiniz, fark etmez. Bu fiyatlamaların genel itibariyle üstünde kapanışlar arayışında olduğumuzu anlatmıştık sizlerle birlikte. Eğer bizim Anadolu Grubu Holding şirketimiz buraya doğru gelir ve geçerse değişim başlar. Gelmesi değil, geçmesi önemli. Çünkü daha önce de geldi ama hiç geçemedi. Yani teknik daha önce de pozitif olduğu zamanlar oldu. Şirket yukarıyı denedi, performans yaptı ama şirket kıramadı ve geri çekildi. Şurası görüyor musunuz bakın. Fiyatlama şurası. Bir türlü aşmakta başarılı olamadığımız yer. Bu noktaları geçemediğimiz için de maalesef değişim başlatamadık. Yani bugüne kadarki dönemde. Şimdi geldik günümüze bak. Hep geri çekildiğimiz, satış yediğimiz, bir türlü aşmakta başarılı olamadığımız yerin üstüne atmaya çabalıyoruz. Normalde her seferinde gelip kıramayan, her seferinde geri çekilen Anadolu Grubu Holding, görüyor musunuz? Bu sefer bunların üstüne atmaya atak yapıyor, çabalıyor. O yüzden teknik hep pozitifti ama bir anlam kazanamıyordu. Güzeldi ama özel dilde diyoruz. Ama bugün hareketlerin özele dönüşüp dönüşmeyeceğini tartışıyoruz bak. Görüyor musunuz? İlk defa yine böyle bir atak var. Bakalım bunları devam ettirebilecek mi? Bunu nasıl anlayacaksınız? 30 lira işte şurası 50 kuruşun altına inmeyen, yazalım şuraya 31 değil 30 lira 50 kuruş rakamının altına inmeyen, 31.800 fiyatlamasının üstünde kapatan kalan bir Anadolu Grubu Holding gördüğümüz müddetçe tahtamızın önünün yönünün yukarı yönü açık olacağını 33 lira 50 kuruş fiyatlamasını görüyoruz. İşte 33.50 yani hedefler anlatacağız. Üst banda çünkü atıyor şirket. Bak artı tarafa doğru geçiyor. Bakın üst tarafa doğru şirket atak yapıyor, görüyor musunuz? Bunları değerlendirmeye başlayacağımızı vurguluyoruz. Atak yapacak şirket işte hedefe 33 lira 80 kuruşa, 33.80 hedef 1 açıldı mı o halde şirket devam edecek 35.80'e. Hedef 2 açıldı 37.50 hedef 3'e. Bu şekilde ilerleyişimizi 37.50'ye doğru hedef 3'e kadar sürdürebilecek bir görüntüyü ortaya çıkartmaya başlayacağız bilginize. Ve Borusan Yatırım Holding ile devam edelim. Şimdi Boryat tarafında yapmış olduğumuz analizlerimizde 1670 seviyesi 1730 bant aralığı diye aktardığımız yatay kanal bölgesi biliyorsunuz ki önemli. Şurası 1670, şurası 1730. Buradaki bölgeyi takip birlikte ediyoruz. Buradaki bölgelerin altında kapanışlar yapmaması gerektiğini vurguluyoruz. Bu noktaların altında kapanış yapmadıkça da 2023'ten beri çünkü bunu anlatıyoruz. Yani bugüne özel bir görüntü değil.
Yaşanan çöküşün eğilimin son bulduğunu, arz ve talebin buradan dengelenmesi gerektiğini ve buradan dönmesi gerektiğini aktarmaya başladık. Öyle de oldu. Şirket daha da fazla bunun altına inmedi. İnmedi ama bir noktanın dışına çıkamadı. Yani diğer anlattığımız holding şirketleri gibi, yani sadece Boryat'a özel bir görüntü yok. 2024 yılından beri de Sabancı Holding içinde 2 yıldan beri anlatıyoruz, tek fiyatı aşamıyor mesela baktığınız zaman. Onun gibi fark yok. Sürekli gelip baktığımız zaman buradaki bölgenin öneminden bahsettik birlikte. Bu rakam hala bu arada geçerli. Onu da ifade edelim. 1600'lü seviyelerin altına inmeyen, her zaman 1750 gibi seviyelerin üstünde kapatan kalan bir Borusan Yatırım Holding arayışında olmaya devam ediyoruz. Bu noktaların üstü kapatıp kaldıkça hep bir performans yaptık ve bir noktaya kadar şuraya 1, şuraya 2, şurası 3, bakın 4, 5 hep bir hareket evet yaptık. Yani yapmadı değil. Hep şirketimiz tepkiler yaptı, mücadele etti ama bunların devamını biliyorsunuz getiremedi. Son dönemlerde ise düşen trend direncini aşmakta zorlanıyor farkındaysanız. Bir şurayı aşamıyoruz. Bakın tam şu nokta üstüne gidip gidip bir türlü 2024 yılından beri aşamadığımız, kıramadığımız şu bölgenin üstü kapanışlar gerçekleştiremiyoruz. Bir de düşen trend direnci şurası. Ben kırmızıyla göstereyim. 2024'ten beri bir başladı şirket kıramadı geri çekildi. 2 geldi kıramadı geri çekildi. 3 geldi kıramadı geri çekildi. 4 geldi şirket kıramadı geri çekildi. Yıl bitti. Yıl oldu 2025. Yine geldik 5 geldi kıramadı. 6 geldi atak yaptı devam gelmedi. 7 geldi kıramadı geri çekildi. 8, 9 geri çekildi. Şimdi 10.'yu deniyor. Bu 1. 2. 2026'ya girdik. İkincisi 1 geldi geri çekildi. 2 geldi geri çekildi. 3 geldi. Düşen trend direnci ortaya çıktı farkındaysanız bir de şuradan başlayan. Bunlar yani şurası bizim sorunumuz. Boryat bunları aşamıyor. 2024 bitti. 5 bitti. Şimdi 6'ya başladı. Yine konu aynı konu. Biz bunların üstünde kapatmışlar gerçekleştirebilecek miyiz tartışıyoruz. X2'ye doğru atabilecek miyiz? Bunu izliyoruz. 2500 fiyatlaması bizim için önemli. Şu 2500'lü fiyatların üstünde kapanışlar gelirse 2500, 2550 gibi rakamlar, bunların üstünde kapanışlar yapmayı eğer başarırsak değişimin ilk adımı atılacak. 2550'ye ihtiyacımız var bizim şuralar. Bunların altı performans göstermemeliyiz. Ha, baktık gördük bunları aşıp geçiyoruz. 2730 seviyesine bekleyeceğiz. 2700 aşılınca rahatlayacak şirket. Momentum kazanmaya başlayacak. Sonrası kolay. Yine başlayacağız hedeflere 2880, 3000, 3000, 3050. Onları aşınca 3180, 3200 gibi yukarı yönlü performansın devamlılığını anlatmaya bilginize. Boryat'taki mevcut görüntü bu şekilde ilerleyecek bilginize.